Bile isteye frenleri bozmuş.
Biz babamla çok güzel bir masal yaşadık. Ve sen bu masalın kahramanı olacaksın.
Dilan! Dilan! Doktoru çağır!
Merhaba arkadaşlar, kanalıma Kan Çiçekleri'nin 254. bölüm yeni tanıtımıyla karşınızdayım. Dilan Baran'a diyor ki, bebeğime ne olduğunu bilmeye hakkım var. Baran diyor ki, riskini bekle, diyor Dilan Sabiha'ya, bu en büyük acı olur, buna gücüm yok. Baran, bunun acı verici olduğunu hiç hissetmemiştim. Kudret Baran'a, insanın gücü sınırlıdır ama bu kalbi engindir. Dilan, Baran'a der ki, mücadele etmekten vazgeçmeyeceğim. Baran diyor ki, işte karım. Dilan Gül'e, hayat çok kısa, aşka dair hiçbir şeyi ertelememek gerek. Kudret diyor ki, Baran bana bir tanesinin ıslanmasının bile kaza olmadığını, frenlerin çalışmadığını söyledi. Dilan diyor ki, çok güzel bir hikayemiz olacak, sen bu masalın kahramanı olacaksın. Dilan Hanım o kadar mutluydu ki, artık anne olacağı için bebeğini kaybederse çok üzülürdü. Dilan diyor ki, Baran doktoru çağırın. Yani arkadaşlar, dizinin hikayesi çok karmaşık olacak. Dilan'ın durumu daha kritik olacak. İkisi de acı bir durumda, umarım Dilan'ın ve bebeklerinin başına bir şey gelmez. Ama bir anda Dilan yeniden çığlık atmaya başlar ve durumu daha da kötüleşir. Ve bebeklerini kaybetmeleri de mümkün. Umarım Cevahir ve Hasan'ın gerçeği yakın zamanda ortaya çıkar. Peki arkadaşlar, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında görüşlerinizi paylaşın. Ve arkadaşlar, daha güncel videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.